Gördünüz mü, bunlar benim arkadaşlarım. Bakın böyle. Böyle birlikte köye geldik. Birlikte yatıyoruz. Yasir, sana evde yer kalmadı. Öbür eve gider yatarsın. Bu çocuklar nerede yatacak? Doğru eski eve, al sana bir pat. Gördün mü Yasir? Bu da sana, şu sana benziyor mu ne? Baksana. Yan yan bakıyor. <laughs> O da mı benziyor? <laughs> Hadi görüşürüz Yasir, neredesin? Yasir? Odan hazırlamışlar. İstersen Bitti'nin koynuna da gidebilirsin. Ya bitti ya oda, tercihini yap. İkisinden birisi. Ya bitti ya oda. Ya bitti ya oda, ya bitti ya oda. <laughs> Ya bitti ya oda, ya bitti ya oda. Ya bitti ya oda, ya bitti ya oda. <laughs>